Arkadaşlar merhabalar. Bunu Mu Aradın kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü konumuz YouTube videolarına etiket ekleme. Bunu nasıl yapıyoruz? Kafadan yapmaktansa mesela içeriğinize uygun etiket bulabileceğiniz bir site var burada. Bu siteye misal YouTube ile ilgili bir video attınız diyelim. Buraya ana başlığınızı yazıyorsunuz. Burada size uygun etiketler çıkarıyorlar. Neymiş de YouTube'dur, YouTube kanalı nasıl açılır, YouTuber, YouTube benim işim vesaire vesaire devam ediyor böyle. Buradan en üstte olanlar en çok tercih edilenler mi? O pek değil öyle ama buradan en uygun etiketleri seçebiliyorsunuz. İşte YouTube kanalı nasıl açılır? Misal veriyorum. YouTube Premium, YouTube para kazanma. Bu tarz etiketleri seçerek buradan kopya geliyorsunuz. Copy to clipboard yapıp bunu YouTube videosunu yüklerken orada bir bölüm var. Eğer YouTube ile ilgileniyorsanız bunu biliyorsunuzdur zaten. Videoyu yüklerken ayarlar kısmında. Oradan aşağı inerek etiket yazma kısmı var. Oraya gidip yapıştırarak işi bitirebiliyorsunuz. Çok basit, yani oldukça basit bir sistem bu. Bunun linkini zaten aşağıya bırakacağım. YouTube'la ilgileniyorsunuz. Nereye yapıştırmanız gerektiğini biliyorsunuzdur zaten. Sitenin linkini de vereceğim aşağıda. Oldukça basit yani hepiniz yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi sadece buradan ana şeyleri seçmeniz gerekiyor. Onun haricinde hiç yapılması gereken bir şey yok. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Hepiniz sağlıcakla kalın.